On sekiz otuzu gösterdiğinde biz de dop dolu bir gündemle Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim ve hemen bültenimize geçelim. Dünle başlayacağız. Dün tüm Türkiye'de on beş Temmuz şehitlerini anmak için törenler yapıldı malumunuz. İstanbul'daki anma programlarının merkezi Saraçhane oldu. Törene katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'un nesiller boyu anlatılacak bir destan olduğunu söyledi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Aynı zamanda Saraçhane'deki programa M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı.
Toplumların tarihlerinde asırlar boyu unutulmayacak, nesiller boyu dilden dile bir destan gibi anlatılacak dönüm noktaları vardır. Milletimiz on beş Temmuz'da yüreğindeki imandan aldığı güçle akşam güneş batarken başlayan darbe girişimini sabah güneşin doğuşuyla birlikte akamete uğratarak işte böyle bir destan yazmıştır.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan İstanbul Saraçhane'deki anma programına katıldı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Ne diyor Bay Kemal? Bu bir tiyatroydu diyor. iki yüz elli iki şehidimizin olduğu bu gelişmeyi bir tiyatro olarak değerlendiriyor. E ben şimdi soruyorum, FETÖ'ye rahmet okutanlar var. Ya daha ne olacak? iki yüz elli iki şehidimiz var. iki bin iki yüzü aşkın gazimiz var. Hala FETÖ'ye rahmet okuyanlar var. Kusura bakmasınlar. Neyin ne olduğunun şahidi on beş Temmuz gecesidir.
Eleştirilerini Kılıçdaroğlu'nun on beş Temmuz gecesi çekilen fotoğrafını dikkat çekerek sürdürdü.
FETÖ'cülerin kontrolü altında, nezareti altında oradan nereye gidiyor? Bakırköy Belediyesi'ne gidiyor. Ve orada televizyon karşısında kahvesini yudumlarken biz de havalimanına iniyoruz. Kaçta? Saat biri birkaç dakika geçer. Ama orada on binler vardı. Cumhur İttifakı olarak oradaki buluşmanız işte bunların çanına ot tıkadı.
Erdoğan altılı masaya da göndermede bulunurken sel felaketleri üzerinden İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerine yüklendi.
Altı masaları var değil mi bunlar? Bu altı masada şehitlerimizin esamesi okunuyor mu? Onların derdi başka. Onlar P K K terör örgütüyle beraber yürüyorlar. Sel afeti yaşadık değil mi İstanbul'da? Sel afetinde acaba sorumlular neredeydi? Neredeydi? Aynı şekilde Ankara'da. Neredeydi? Bunların hesabını iki bin yirmi üçte sandıklarda sormaya var mıyız?
Saraçhane'deki programa M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Birlik çağrıları yapan Bahçeli, on beş Temmuz'dan ders çıkarılması gerektiğini söyledi.
Milli birlik ve dayanışma ruhu FETÖ'yü durdurmuş, hesaplarını boşa çıkarmıştır. FETÖ Türkiye'ye pusu kurmuş, tuzağa çekmiştir. Bu soysuz ve kansızlar vatanı koruyoruz bahanesiyle ihanet etmenin altyapısını oluşturmuşlar. on beş Temmuz'dan bir yanda ibret almak, diğer yanda da ders çıkarmak lazımdır.
Konuşmasının sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan desteğini tekrarladı.
Bu memleketin evladı, bir siyasi partinin sorumlusunu taşıyan bir vatan evladı olarak sizlere diyorum. Bunu yanlış yorumlamayınız, yanlış anlamayınız. Ama dikkatinizi çekmek için söylüyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatınız aziz İstanbullular.
Yalova'da yaşayan bir sosyal medya fenomeni Rabia Koncuk efendim sık sık kolundaki, boynundaki altın takılarla bazı paylaşımlar yapıyordu. Hırsızların iştahını o paylaşımlar mı kabarttı bilinmez ama evine giren iki kadın onun tüm altınlarını ve parasını çaldı. Doğum günü de kabusa dönen genç kadın yaşadığı olaya bakın nasıl isyan ediyor.
on üç Temmuz doğum günümdü. Asla böyle bir şey yaşayacağımı düşünmez, aklımın ucundan bile geçmezdi.
Aklına değil ama başına geldi. Paylaşımlarında sıkça taktığı göz alıcı takıları hırsızların iştahını açtı. İki kadın o altınları çalıp sırra kadem bastı.
Yaşadığım en kötü deneyim oldu. yirmi beş yaşımın bana en kötü hediyesi oldu.
Herkese selam kankilerim. Bugün gol çatal bıçak takımımın olduğu çekmeceyi düzenlerken sizlere de video çekmek istedim. Ve koluma bileziklerimi de taktım ki güzel bir renk uyumu olsun.
Bunu beni sosyal medyadan takip eden bir insanın yaptığını düşünmelerine sebep oluyor. Yüzü maskeli iki kişi tarafından evime giriliyor. üç dört tane bileziğim benim için teselliydi. Burada yaptığımız en büyük hata kapımızı kilitlememek olmuş.
Yalova'da yaşayan sosyal medya fenomeni Rabia Koncuk, eşi ve çocuğuyla birlikte Bursa'ya gezmeye gitti. Dönüşte ise onu kötü bir sürpriz bekliyordu.
İki gün önce çekmiş olduğum parayı da çantamdan almak için uzandığımda boş olduğunu gördüm. Acaba başka bir yere mi kaldırdım diye düşünüp bu sefer makyaj aynamın çekmecesini kurcalamaya başladım. O sırada altınlarımın da orada olmadığını gördüm.
İki kadın hırsız altınların ve evdeki nakit paranın yerini biliyor gibiydi.
İçeride laptop var, bazamızın altı karıştırılmamış. Sadece geliyor, eliyle bir şeyler alıyor ve gidiyor. Hedefleri sadece yatak odam olmuş.
Soyulduğunu anlayan genç kadın hemen güvenlik kamera kayıtlarını izledi.
İki tane kadın var. Evimden çıkıyorlar. Yüzleri maskeli, başlarına beyaz güneş şapkaları takmışlar.
Yatak odamın çekmecesinde bulunan doksan bin liraya yakın ziynet eşyam, üç bin lirada nakit param çalınıyor.
Genç fenomen kapıları kilitleyin uyarısı yaptı ama sosyal medya paylaşımlarında altınları başkalarının gözüne sokmamak da sizi hırsızlardan koruyabilir.
Ne kadar aceleniz olursa olsun kapılarınızı kilitlemeyi unutmayın. Tek isteğim altınlarıma tekrardan ulaşmak. Çünkü onlar benim tek güvencemdi. Başka bir şey diyemiyorum. Bebeğimin hakkıydı onlar.
Ay hoş geldin aslan parçası, Allah'ım bana sevgi bohçası.
Sayın seyirciler, gözünü açtığında karısı evde yoktu. Dışarı çıktı, karısının gidebileceği bir evin kapısını çaldı. Kapıyı açan erkeğe karım sizde mi diye sorunca da başına gelmeyen kalmadı. Önce sağlam bir dayak yedi, ardından da üçüncü kattaki evin penceresinden dışarı atıldı. Şimdi sıkı durun, işte bu tüm bunlar olup biterken karısı da o evdeydi.
Görsem yaşatmam bak, bütün polislerin yanında söylüyorum. Yaşatmam!
Evden ayrılan karısını sormaya gitti, dayak yedi, üçüncü kattan aşağı atıldı.
Evdeydim. Bağırış çağırış sesleri duydum. Yanlış duymadıysam polis polis diye bağırıyordu düşen kişi.
Öğle saatleriydi. Küçükçekmece'de yaşayan yabancı uyruklu erkek evden çıkan karısını ararken bir komşusunun kapısını çaldı.
Sürekli bu dairede sıkıntılar oluyor. Daha önce yine aynı olaylar oldu.
Ama karısını sorduğu komşusu onu dövmeye başladı.
Arkadaşım bir tanesi yabancı uyruklu, karısını almaya gelmiş. Telefonu, telefonu arabasını almış, dövüp, dövüp aşağı atmışlar.
Karısını ararken üçüncü katın penceresinden aşağı atılan kocanın durumu ağırdı.
Durumu kötüydü yani, beli meli berbat olmuştu.
Evden yükselen sesleri duyan mahalleli hemen polise haber verdi. Olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi.
İndim baktım, şurası kapalıydı zaten. Orayı kırıp içeri girdiler. Orada da müdahale ettiler. Birkaç kırığı varmış sanırım.
Pencereden atılan isim hemen hastaneye kaldırıldı. Daireye çıkan polisler de şüpheli şahsı ve aranan kadını gözaltına aldı.
Binadan birisi elinde silah var diye bağırdı polise. Sonra polisler yukarı koştu.
Ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu efendim elli bir kahramanın şehit olduğu Ankara Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndaydı. FETÖ'ye yönelik operasyonlarla ilgili bilgileri paylaştı orada. Son FETÖ'cüyü adalet önüne çıkarana kadar mücadelemiz bitmeyecektir dedi. Soylu terör örgütü ve işbirlikçilerine de seslendi.
FETÖ terör örgütüyle işbirliği yapanlar o gecenin sabahını Amerika'dan aldıkları talimatlarla Avrupa'nın bekleyişi içerisinde evet Türkiye'yi işgal edeceğiz diye onların talimatlarıyla ihanet çetelerine teslim etmeye çalışanlara bu gazi mekandan sesleniyorum.
Terör örgütü ve işbirlikçilerine seslendi. Bu devleti bir daha göremeyeceksiniz dedi.
Kimle buluşursa buluşsunlar, kimlerle kucaklaşırsa kucaklaşsınlar, bu bedenlerimiz yukarıdan aşağıya Şehitlerimizin kanlarıyla kanlanmadıktan sonra bu devleti bir daha göremeyeceksiniz, göremeyeceksiniz, göremeyeceksiniz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu elli bir kahramanın şehit olduğu Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndaydı. FETÖ'ye yönelik operasyonlarla ilgili son bilgileri paylaştı.
Bugüne kadar üç yüz otuz dört bin üç yüz yetmiş sekiz gözaltı yaptık. yüz bir bin tutuklama, yüz dört bin de adli kontrol kararı verildi. Halen cezaevlerinde on sekiz bin sekiz yüz doksan iki tutuklu bulunmaktadır. yirmi üç bin dokuz yüz yirmi yedi kişi de firaridir. İstedikleri kadar firar etsinler. Bu işin sonu bellidir. Ya vatansız ölecekler ya da Türk adaletinin karşısında hesap verecekler.
Terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Hiçbir şehidimizin ve gazimizin fedakarlığı, onların döktükleri o al kanları heba olmamıştır. Boşa gitmemiştir. Türkiye on beş Temmuz sonrasında büyük bir yenilenme ve arınma dönemine girmiştir. Son FETÖ'cüyü adalet önüne çıkarana kadar da bu mücadelemiz bitmeyecektir.
Bakan Soylu özel harekattaki programın ardından on beş Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'nda toplanan kalabalığa hitap etti.
Bugün Türkiye'de darbe üzerinde bir daha oyun oynamaya güçleri yetmeyeceğini bilmenizi istiyoruz. O gece yapamadıklarımız var. Hele bir daha bir kalkışsınlar. O gece yapamadıklarımızı tamamlamak boynumuzun borcudur.
İşte arkamda Mimarlar Odası'nın tweetini görüyorsunuz efendim. Türkiye on beş Temmuz hain darbe girişimini canlarını vererek önleyenleri altıncı yıl dönümünde minnetle anarken onlarca şehidi hiçe sayan Mimarlar Odası skandal bu paylaşımla karşımıza çıktı. Darbe ve diktatörlük süreçlerini reddediyoruz başlıklı açıklamada hükümet de akıl almaz bir şekilde suçlandı.
Türkiye iki yüz elli bir şehidini anıp onların yasını tutarken Mimarlar Odası yine bir skandal açıklamaya imza attı.
on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin ardından yirmi bir Temmuz iki bin on altı tarihinde ülke genelinde olağanüstü hal ilan edilmiş, siyasi iktidar tarafından kanun hükmünde kararnameler yoluyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yetkisi alınmıştır.
Odanın Twitter hesabından yayımlanan darbe ve diktatörlük süreçlerini reddediyoruz başlıklı açıklamada milletin ve hükümetin FETÖ'cü hainlere karşı verdiği mücadele hiçe sayıldı.
Mimarlar Odası olarak hukuksuz ve baskıcı, şiddete dayalı tüm uygulamaları reddediyoruz. Laik, demokratik parlamenter sistemin yeniden işler hale getirilmesi, yargı bağımsızlığının sağlanması, cumhuriyet mücadelesinin yükseltilmesi tarihsel sorumluluktur.
Skandal açıklama bununla da sınırlı değildi. Mimarlar Odası hükümeti kanlı darbe girişimini fırsata dönüştürmekle suçladı.
on sekiz Temmuz iki bin on sekize kadar yedi kez uzatılan sıkı yönetim koşullarında gerçekleştirilen on altı Nisan iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle fiilen kurulan otokratik rejimle birlikte hukuksuzluk ve kişiye özgü yönetim rejimi anayasal güvenceye kavuşturulmuş, olağanüstü hal kalıcı hale gelmiştir.
İktidar darbe girişimini fırsata dönüştürmüş, hukuka aykırı, demokrasi, insan hak ve özgürlükleri karşıtı baskı ve şiddet uygulamaları yeni boyutlar kazanmıştır.
İktidarın hedef alındığı paylaşımda şehitlerin adının geçmemesi de dikkat çekiciydi.
Ve öğrenim kredisi borçları olan gençlerin talepleri karşılık buldu efendim. Kredi miktarının dört katını aşan geri ödemeler için hükümet çalışmaları tamamladı. Müjdeyi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü yapılacak kabine toplantısı sonrasında duyuracak.
Biz gençlerimizi faize kurban etmeyiz. Hatta hatta daha ileri gidiyorum. Enflasyona da kurban etmeyiz. Biz çalışmamızı yapıyoruz ve kabine toplantımızdan sonra da gerekli açıklamayı yapacağız.
Üniversiteden mezun olan gençlerin korkulu rüyası haline gelen öğrenim kredisi geri ödemeleriyle ilgili çalışmalar tamamlandı. Gözler pazartesi günü kabine toplantısından çıkacak karara çevrildi.
Zaten bununla ilgili çalışmalarımızın her şeyi hazır. Kabine toplantısı sonrası Sayın Cumhurbaşkanımız bununla ilgili müjdeleri, gençlerimizle ilgili açılımları ortaya koyacaklar.
Sayın Bakan. C N N Türk Televizyonu'nda Hakan Çelik'in sorularını yanıtlayan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, C H P liderini eleştirerek öğrencilerimizi konjöktüre kurban etmeyiz dedi.
Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki faiz diyor. Faize en karşı olan biziz. Ve bu anlamda bu bir faiz uygulaması değildir. üç yüz elli bir sayılı Yurt Hizmetleri Kanunu'nda var olan yurt içi üretici fiyat endeksi ile ilgili bir uygulamadır. Hiçbir konjektüre öğrencilerimizi kurban etmeyiz. Türkiye öğrencisi için, genci için hiçbir çabayı ortaya koymaktan geri kalmaz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bir önceki başkanı, aynı zamanda da oldukça zengin bir iş adamı Donald Trump efendim. İlk eşi Ivana Trump'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. New York'taki evinde merdivenlerin de dibinde cesedi bulunan Çek asıllı Ivana Trump'ın nasıl öldüğü araştırılıyor şimdi.
A B D'nin eski başkanı, ünlü iş insanı Donald Trump'ın eski eşi Ivana Trump evinde ölü bulundu. yetmiş üç yaşındaki Ivana Trump'ın cesedi New York'taki evinin merdivenlerinin dibindeydi. Düşerek mi öldü yoksa bir kalp krizi mi geçirdi soruları henüz yanıtsız. Eski eşi Donald Trump'ın duyurduğu şüpheli ölüm araştırılıyor.
Ivana Trump, New York'taki evinde hayatını kaybetti. Sevenlerine bunu bildirmekten dolayı çok üzgünüm. O, harika ve ilham verici bir hayat süren güzel ve harika bir kadındı. Gurur ve neşesi üç çocuğu Donald, Ivanka ve Eric'ti. Hepimiz onunla gurur duydukça o da onlarla gurur duyuyordu. Huzur içinde yat Ivana.
Çekya doğumlu olan Ivana Trump bin dokuz yüz yetmiş yedide Trump'la evlenmiş, ikili on beş yıl sonra bin dokuz yüz doksan ikide boşanmıştı. Trump çifti bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda New York'ta önemli isimler arasında yer alırken ayrılıkları kamuoyunun yoğun ilgisini çekmişti. İkilinin üç çocuğu vardı.
Hayatını kaybeden Ivana Trump'ın kuaförü bir Türk olan Salih Çakırca'ydı. İddiaya göre saçlarını yaptırmak için ona gidecek, tatil öncesi bakım yaptıracaktı. Ancak randevusuna gidemedi. Evinde çalışan yardımcılarından biri onun cansız bedenini merdivenin dibinde buldu. Dedektifler bir döneme damga vuran kadının ölümünü araştırıyor.
Efendim reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Taşlarını kırdılar işte, parçaladılar, yere attılar. İstanbul Hasköy'de Yahudilere ait otuz altı mezar tahrip edilmişti. Saldırı sonrasında harekete geçen polis beş şüpheliyi gözaltına aldı. Güvenlik kamerasına yansıyan olayın zanlılarının yaşları dikkatleri çekti. Mezarlara neden saldırdıkları da ortaya çıktı.
Taşları kırıp parçalara ayırdılar. Girdikleri mezarlığı talan ettiler. Yahudi mezarlığına yapılan saldırı tepki çekti.
Kendini bilmez kişiler tarafından yapılan şeyler bunlar. Yapanlar utansın, ne diyeyim ki?
İstanbul Beyoğlu'da bulunan Hasköy Mezarlığı'nda Yahudilere ait otuz altı mezarın taşları kırıldı. Türkiye Hahambaşılığı Vakfı bu vandalizmi yapanların bir an önce yakalanmasını beklemekteyiz açıklamasını yaptı. Polis harekete geçti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iki şüphelinin gözaltına alındığını sosyal medya hesabından paylaştı. Saldırıya Ankara'dan tepkiler peş peşe geldi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, kutsal değerlere saldıranlara asla müsaade etmeyeceğiz dedi.
Bu menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Faillerin bulunması için ilgili birimler harekete geçti. Kutsal değerlere saldıran ve toplumumuzda fitne ve husumet tohumları ekmeye çalışanlara asla müsaade etmeyeceğiz.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise provokasyonların geçmişte olduğu gibi yine boşa çıkarılacağını söyledi.
Türkiye farklı dinlerden tüm vatandaşlarımızın değerlerinin korunduğu güvenli bir ülkedir. Bu saldırı ve provokasyon geçmişte olduğu gibi yine boşa çıkarılacaktır. Yahudi vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Soruşturma derinleştikçe olayın detayları da netleşti. Gece yapıldığı sanılan saldırı saat on yedi sıralarında gerçekleşmişti. Saldırganların yaşları da dikkat çekiciydi. on sekiz yaşın altındaki beş çocuk mezarlığa girdiğinde kameralar kayıttaydı. Mezar taşlarını kırıp yerlere attılar. Ardından da geldikleri yerden kaçarak uzaklaştılar.
Bu mahallenin çocukları bazen geliyor burada top oynuyorlar.
on bir ve on iki yaşlarındaki çocuklar gözaltına alındı. İfadelerinde parkta oynadıkları sırada toplarının mezarlığa kaçtığını, almak için gittiklerinde ise oyun amaçlı mezarlara zarar verdiklerini söylediler.
E çocuklar kırmaz. E belki büyüklerden birisi yönlendirmiş olabilir yani.
İstanbul Valiliği de tahrip edilen mezar taşlarının yeniden yapılması için çalışma başlattı.
Evet, böylelikle Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Lütfen gönüllü muhabirimiz olun. WhatsApp ihbar hattımızdan işte ekranlarda e, haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri bizlerle paylaşın. Diğer yandan kaçırdığınız haberlerimizi de YouTube adresimizden tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir hafta sonu diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Efendim belki çok bilinmez ama İstanbul mandalarıyla da ünlüdür. İstanbul Havalimanı'nda uçaktan indi o da, bir taksiye bindi. Ama daha İstanbul'un merkezini göremeden hayatını kaybetti. Nasıl oldu diyeceksiniz, anlatayım. Bindiği taksi o anlattığım biraz önceki o başıboş mandalara çarptı ve kaza yaptı. Ölen turistin arkadaşı ve taksi şoförü ise ağır yaralılar.
Fatih sakin, Fatih sakin.
Zaten hep başıboş dolaşan mandalar geziyor. At, manda, köpek hepsi burada.
Başıboş mandalar yola çıktı, taksi şoförü önüne çıkan ikisine çarptı. Hurdaya dönen araç yabancı bir yolcuya mezar oldu. Gece saatleriydi. İstanbul Havalimanı'ndan iki yabancı yolcu alan taksi şoförü yola çıktı. Işıklar Köyü mevkiine geldiğinde bir anda önüne iki manda çıktı.
Burası zaten kırsal bir bölge. Başıboş mandalar, atlar işte ahırlara bağlanmıyor. Bu yollarda böyle başıboş geziyor.
Şoför mandaları fark ettiğinde frene bastı ama aradaki mesafe çok az kaldığı için duramadı.
Simsiyah oldukları için gece karanlığında tespit etmek çok zor. yirmi metrekare tespit ediyoruz, iş işten geçmiş oluyor. Bu kaza burada beşinci altıncı kez oluşu.
Çarpmanın şiddetiyle taksi demir yığınına döndü. Şoför ve yabancı uyruklu iki müşteri ağır yaralandı.
Yanımdaki arkadaşı uyardı, dedi ileride bir kaza olmuş. Ben biraz yavaşladım. Bir anda baktım araba havaya uçtu.
Telef olan mandalar yola savruldu. O sırada arkadan gelen bir başka sürücü de yola düşen mandaları fark etmeyerek kaza yaptı.
Mandayı vurunca takla atmış üstünde. Ben mandanın üstünden gittim.
Olay yerine polis ve ambulans sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı. Ancak yolculardan biri hayatını kaybetti. Ağır yaralı taksici ve diğer yolcunun tedavisi ise devam ediyor.
Herkesin canı tehlikede. Bugün bir kişi, bir yolcu daha öldü. Şoförün de durumu kritik. Yarın ne olacağı belli değil. Birileri buna dur desin yani. Köylülerle görüşülmesi gerekiyor.
İşte yine bir sağlıkta şiddet haberi efendim sıradaki, ama bu kez durum biraz farklı, hatta çok farklı. Çünkü bu defa bir hekim hekimi dövdü. Saldırıya uğrayan dişçinin dudağı patladı, kafasına dikiş atıldı ve gözü morardı sayın seyirciler. İkilinin kavga etmesinin sebebi ise ortak bir hastalarının internette yazdığı bazı yorumlardı.
Meslektaşına diş biledi, ona saldırıp dövdü ve yerlerde sürükledi. Diş hekimine saldırının nedeni ise internette yapılan bir yorum.
Şiddeti hasta yakınından görmeye alışmıştık ama görüyoruz ki doktorlar birbirlerine saldırıyor. Bu durum gerçekten çok üzücü.
Gaziantep'te özel bir klinikte çalışan diş hekimi Atalay Gençel, başka bir klinikten gelen hastaya dişinin çekilmesinin gerektiğini söyledi.
Ben hastaya bu dişin çekilmesi gerektiğini söyledim. Çekim isterseniz ben burada yaparım. Arkadaşlar illa ben kanat tersi kurtaracağım diyorsa kurtarmak istersen oraya git dedi. Başka benim söyleyeceğim bir cümle olamaz zaten.
Hasta daha önce gittiği dişçinin söylediğini değil, onun söylediğini yaptı. Sonra da internette diğer klinik hakkında olumsuz yorumlar yaptı.
Hasta klinik hakkında, öbür klinik hakkında Google'dan yorumlar yazmış. Saldırıyı bize yaptılar.
Onur isimli diş hekimi meslektaşı Gençal'ı evinin önünde bekledi. Tam evine gireceği sırada ismiyle seslenip ona saldırdı.
Arkadan bir arkadaşımız geldi. Bakar mısın dedi. Buyurun dedim. Sen Atalay mısın dedi. Aynı anda da saldırdı. Diş hekimi arkadaşımız olduğunu sonradan öğrendim ve buna çok üzüldüm aslında.
Diş hekimini yere düşürüp tekme tokat dövdü, sürükledi.
Hafiften görme kaybım var. Sola doğru bakamıyorum. Kafamda iki tane dikiş var. Dudağımda iki tane, üç tane dikiş var.
Meslektaşı tarafından darp edilen Gençal hastaneye gidip tedavi olduktan sonra diş hekiminden şikayetçi oldu.
Sevgili izleyenler, İstanbul'da Dilara Gül'ü hayattan koparan scooter faciasının hemen ardından bir scooter kazası haberi de Adana'dan işte geldi. yirmi üç yaşındaki hemşire kardeşimiz Hatice scooterla evine doğru giderken hızla gelen bir sürücü ona çarptı ve kaçtı. Yere savrulan genç hemşirenin vücudunda kırılmadık kemik kalmadı ve babası isyan ediyor.
Takriben yüz yüz on civarında bir hızla gelen bir trafik canavarı geliyor, kızımı burada havada uçuruyor.
Önündeki aracı solladı, gaza bastı, skuter üzerindeki genç hemşireye böyle çarptı. Ağır yaralanan ve vücudunda çok sayıda kırık olan Hatice Şener yaşam mücadelesi veriyor.
Benim kızım da şu an ölmüş olabilirdi.
Dansçı Dilara Gül'ün hayatını kaybettiği skuter kazasının benzeri Adana'da yaşandı.
O İstanbul'daki olan kazaya ayrıca benim ciğerim parçalandı.
yirmi üç yaşındaki hemşire Hatice hastaneden çıkmış skuterla evine dönüyordu.
Her gün ellerim mor geliyordu. Bugün de bir insanı hayata döndürdüm diye sevinerek geliyordu.
Genç hemşire yolun sağından kontrollü bir şekilde ilerliyordu. Evlerinin bulunduğu sokağa yaklaştığında sola dönmek için önce arkasına bakıp yolu kontrol etti.
Yolun sağından düzgün bir şekilde geliyor. Hiçbir hatası yok. Sola, arka tarafına bakıyor.
Hatice skuterın yönünü sola çevirdiği sırada önündeki otomobili sollayan bir sürücü gaza bastı. Hızı olması gerekenin çok üstündeydi.
Azami süratin otuz kilometre olduğu bir yolda takriben yüz yüz on civarında bir hızla gelen Bir trafik canavarı geliyor, kızımı burada havada uçuruyor.
Çarpmanın şiddetiyle Hatice bir yana, scooter'ı bir yana savruldu. Trafik teröristi aynı hızla kaçarken Hatice'nin yardımına çevredekiler koştu.
Bu insanlara frene basmayı öğretmek lazım. Gaza basmak marifet değil.
Çağrılan ambulansla hastaneye kaldırılan genç hemşire hayati tehlikeyi atlattı ama vücudunun birçok yerinde kırıklar oluştu.
Şu an kızım yarı yatalak durumda.
Omaganda'nın ehliyetinin olmadığı iddia edildi. Üstelik dönüp olay yerine geri geldiğinde polisleri şaşırtmak için sürücü koltuğuna ehliyeti olan bir tanıdığını geçirmişti.
Olay yerine iki kişi geliyorlar. Direksiyona ehliyetli kendine benzer birisini oturtuyor. Taksiciler ayağa kalkıyor. Hayır o değil, onun yanındaki vurdu diyorlar. Trafik ehliyetini istiyor. Ehliyetim yok diyor.
Emniyette ifade veren sürücü işlemlerin ardından serbest bırakıldı. Baba Mehmet Akif Şener sürücünün hak ettiği cezayı almasını istedi.